Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarınla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem şiddetli baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın sürekli. Baş ağrılarınız ortadan kalkacaktır yavaş yavaş. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve daha sonra olumsuz ya da olumlu bir şey olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.